SolidWorks Eğitim kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Katı model oluşturma dersimizin 17.sine hoş geldiniz. Bu videoda solda görmüş olduğunuz resmi çizeceğiz. Hemen başlayalım. Yeni diyorum, parça diyorum, okey. Sahne kısmına geliyorum ve buna düz beyaz diyorum. Sonra ön düzlem diyorum ve buna dik diyorum. Çizim kısmına gelip çizim diyorum ve buradan line komutumu alıyorum. Buna seç diyorum. Sonra ölçü komutumu alıyorum. Buna 120 diyorum. Buna 60, 30 diyorum. Bu kısma 60 diyorum. Pardon. 60 diyorum. Okey. Bu noktamı seçiyorum. Evet, bu noktamı seçiyorum. Bunlara orta nokta diyorum. Okey. Ölçü komutumu alıyorum. Buraya 15 diyorum. Buraya 5 diyorum. Aynı şekilde buraya da 5 diyorum. Sonra unsurlar kısmına gelip katı oluşturma diyorum. Bunun kalınlığına 80 diyorum. Bu yüzeyimi seçiyorum ve buna dik diyorum. Çizim kısmına gelip çizim diyorum ve buradan daire komutumu alıyorum. Seç diyorum. Ölçü komutumu alıyorum. Bu noktadan buraya 15 diyorum. Buradan buraya 15 diyorum. Ve dairemin çapına 10 diyorum. Okey. Sonra unsurlar kısmına gelip kes diyorum. Buradan tümünden diyorum. Şimdi doğrusal çoğaltma diyorum. Yön 1'den burayı seçiyorum. Buraya 90 diyorum. Sonra yön 2'den ise burayı seçiyorum. Buna 50 diyorum. Bu kısma 2 diyorum. Okey. Olmadı. Buna unsur düzenle diyorum. Ters yön diyorum. Buna da ters yön diyorum. Şimdi okey diyorum.
Buradan referans diyorum. Sonra düzlem diyorum. Bu yüzeyimi seçiyorum. Ve ardından arka yüzeyimi seçiyorum. Buna OK diyorum. Sonra düzlem bir kısmına geliyorum ve buna dik diyorum. Düzlemi büyütüyorum. Çizim kısmına gelip çizim diyorum ve buradan daire komutumu alıyorum. Bu noktadan çizmeye başlıyorum. Şimdi ölçü komutumu alıyorum. Bu noktadan buraya 60 diyorum. Buradan buraya 30 diyorum. Ve dairemin çapına 70 diyorum. Küçük olana ise 50 diyorum. Okey. Sonra buradan merkez ile dikdörtgen komutumu seçiyorum. Bu noktadan çizmeye başlıyorum. Okey diyorum. Ölçü komutumu alıyorum. Buna 10 diyorum. Sonra bu noktamı seçiyorum. Ve dairemin merkezini seçiyorum. Buna dikey diyorum. Okey. Objeleri budala komutundan buraları trimliyorum. OK diyorum. Sonra unsurlar kısmına geliyorum ve buna katı oluşturma diyorum. Bu kısma gelip orta düzlem diyorum ve buraya 60 diyorum. OK. Şimdi tekrar düzlem 1'e geliyorum ve buna dik diyorum. Çizim kısmına gelip çizim diyorum ve buradan line komutumu alıyorum. Bu noktadan buraya doğru geliyorum. Sonra dairemin noktasını seçiyorum ve bunu OK diyorum. Şimdi ölçü komutumu alıyorum. Bu noktadan bu noktaya geliyorum ve buraya 35 diyorum. Objeleri dönüştür diyorum. Dairemi seçiyorum ve burayı seçiyorum. Bunu OK diyorum. Sonra objeleri budala komutundan bu kısmı trimliyorum. OK. Unsurlar kısmına geliyorum ve buna katı oluşturma diyorum. Buna orta düzlem diyorum ve kalınlığına 10 diyorum. Düzlem birimi gizliyorum. Görünümler kısmına geliyorum. Buradan metal diyorum. Sonra gold diyorum ve buradan polished gold diyorum. Arkadaşlar, çizimimizi gerçekleştirdik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.